Feride Binicioğlu bin dokuz yüz altmış üç yılında Adana'da doğdu. Çerkes Kabardey kökenlidir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Mimar Sinan Üniversitesi Yüksek Resim Bölümünden Adnan Çöker Atölyesi mezun oldu. Bir dönem İstanbul Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. İkisi Japonya'da olmak üzere beş kişisel sergi açtı. Japonya'nın Toyama şehrinde düzenlenen Artler Toyama sergilerine çağrılı sanatçı olarak üç kez katıldı. Türkiye ve Japonya'da birçok karma ve grup sergilerine katılan, üç ödülün sahibi olan sanatçının eserleri başta İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde olmak üzere Türkiye ve Japonya'daki özel koleksiyonlarda bulunmaktadır. Cemil Ergün bin dokuz yüz altmış üç yılında Sivas, Şarkışla, Karacaören köyünde doğdu. Abaza Degune sülalesine mensuptur. bin dokuz yüz seksen dört seksen sekiz yılları arasında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde eğitim gördü. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde başladığı yüksek lisans programı çerçevesinde grafiti konulu tez çalışmasını bin dokuz yüz doksan birde tamamladı. Aynı yıl aynı kurumda araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan birde aynı kurumda, Çağdaş Sanatta Anlatım Ögesi olarak Ateş konulu sanatta yeterlilik programına başladı. bin dokuz yüz doksan üçte Salzburg Yaz Akademisi'ne Avusturya hükümetinin bursu ile katıldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Sanatta Yeterlilik programını tamamladı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında birinci Balkan Ülkeleri Selanik Sanat Sempozyumuna Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği'ni temsilen katıldı. Yurt içinde dört kişisel sergi açan, yurt dışı ve yurt içinde çok sayıda karma sergiye katılan sanatçının eserleri çeşitli özel koleksiyonlarda yer almaktadır. Çalışmalarını özel atölyesinde sürdüren sanatçı Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Temel Sanat Eğitimi dalında yardımcı doçent olarak görev yapmaktadır.
Şeniz Aksoy bin dokuz yüz altmış beş yılında Ankara'da doğdu, Çerkes, Şapsığ kökenlidir. bin dokuz yüz seksen altıda Gazi Üniversitesi Resim, İş Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen dokuzda Hacettepe Üniversitesi Resim Bölümünde yüksek lisans yaptı. bin dokuz yüz doksan dörtte Güzel Sanatlar Master'ını The New School for Social Research Parsons School of Design, New York, Amerika Birleşik Devletleri okulunda yaptı. bin dokuz yüz doksan yedide Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünde sanatta yeterlilik yaptı. Aynı yıl doçent oldu. Halen Gazi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Bölümü Resim Eğitimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesidir. yedi kişisel sergi açan, yurt içi ve yurt dışında çok sayıda karma sergiye katılan sanatçı, dört ödülün sahibidir. Şeniz Aksoy, çalışmalarını Ankara'daki atölyesinde sürdürmektedir.